Boreas Teknoloji olarak biz operasyonel teknolojiler alanında geniş bir faaliyet alanına sahip olsak da iklimlendirme dediğimiz taraftaki cihazlar özelindeki tecrübemiz, mesleki yeterliliğimiz, bilgimizle birlikte sürekliliğimizi de birleştirerek çok uzun zamandır sektörde adımızdan çok pozitif şekilde söz ettirmeyi başarıyoruz. Konfor çözümleri ürünlerimizle çok uzun yıllardır pazarın hem en önemli oyuncularından hem de en yüksek pazar payına sahip üreticilerinden biriyiz. Uluslararası en önemli standartlara sahip konfor ürünlerimizde kaliteyi, işçiliği ve yüksek teknolojiyi aynı anda müşterilerimize sunuyoruz. Bunun yanı sıra tecrübeli ve güçlü mühendis kadromuz ile pazarın ihtiyaçlarını karşılamak ve sürdürülebilir gelişim sağlamak için Ar-Ge çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Yani geçmişten gelen deneyimimizi bugünün en ileri teknolojileriyle birleştiriyoruz.